Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft videosu ama beş dakika içinde köy bulamazsak videoyu bitireceğim. Eğer arkadaşlar beş dakika içerisinde bulabilirsek bir tane köy, bir dahaki videoda o köyü kendi aletlerimle, yani kendi hayatta kalmadan biriktirdiğim aletlerle yok etmeye çalışacağız. Daha fazla video için abone olup like atın. Evet arkadaşlar, şu anda süremiz başladı. Arkadaşlar kırk saniyemiz geçti şu anda arkadaşlar. Uf, beş dakikada bulamayacağız sanırım arkadaşlar. Bunun ikincisini eğer bulamazsak arkadaşlar, bunun da ikincisinin gelmesini istiyorsanız yine abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar zümrüt buldum. Ana. Ben gideyim şuradan arkadaşlar. Zümrüt buldum arkadaşlar. Dış tarafta hem de. Ama alamıyorum arkadaşlar. Gitmem lazım çünkü saniyeler geçiyor şu an. Şuralarda bir yerde bir köy bulsam arkadaşlar. Arkadaşlar acıktım ya. Ne yapacağım şimdi ben? İki saattir köy bulamadık. Bir buçuk dakika gitti arkadaşlar. Acilen arkadaşlar köy bulmamız lazım. Arkadaşlar devam ediyoruz yolumuza. Ya arkadaşlar hayatta kalmada bulmak zor. Şimdi uçarak ben belki bulacaktım. Şimdi hayatta kalmada olduğum için arkadaşlar daha da zor bulması. Ondan dolayı arkadaşlar şu alta bir abone, abone olup like atın ya. Yani arkadaşlar bedava, ben para almam. Benim tek derdim arkadaşlar abonemin artması. Bela, bedava bir abone olun ya. Kimse olmuyor arkadaşlar. Bedava. Anam. Can gitti arkadaşlar, neyse. Oh. Öbür taraftan gidelim, öbür taraf. Yoksa olmayacak.
Allah. Arkadaşlar öyle öyle gideceğiz herhalde. Öleceğiz herhalde arkadaşlar sonunda bu işin. Neyse. Şu an ölmeyiz artık. Uf, ölebiliriz. Her an ölebiliriz arkadaşlar şu an. Öyle bir şey var şu an. Uf, ölmedim. Tamam, buradan buraya atladık. Uf. İşte ben aşağıya nasıl atlayacağım? Aha da öldük arkadaşlar. Baştaki yere doğduk mu? Evet, oraya. İşte çıldıracağım. Baştan <coughs> doğduk arkadaşlar. Arkadaşlar biraz hastayım ben. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Son arkadaşlar bir buçuk dakikamız kaldı. Arkadaşlar çabuk olmalıyız. Her an bulmamız lazım. Bir de arkadaşlar bulması zor oluyor şeyde olduğumuz için. Hay- hayatta kalmada. Ah arkadaşlar. Bilemiyorum, başaramayacağız gibi. Arkadaşlar son kırk saniyemiz. otuz saniye. Arkadaşlar benim elde yorulmaya başladı arkadaşlar. İlerleyemiyorum. Hah, gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar boşuna devam ediyorum arkadaşlar. Bu son on saniyemiz kaldı zaten. Arkadaşlar bu videonun ikincisinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda yazabilirsiniz. Ve bay bay.